Jesus neden farklı? Ya da farklıysa neden farklı?
Eskiden olsa dört dörtte stadın yarısı boşalırdı. Bir maçta kaybetseydik kurban belliydi. Altay Bayındır olacak. dört bitseydi dün dar ağacı hazırdı. Sonra da Batshuayi dar ağacını tek bir tekmeyle yıktı. Fenerbahçe artık şunu vaat ediyor. Bizim maçımız doksan dakika düdüğü çalmadan bitmeyecek.
Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
Son dönemin en eğlenceli maçını izledik bence. beş dört çok mu gol yiyor Fenerbahçe?
Atmadan <laughs> attı atıyor. yedi yani klasik bir futbol tabiriyle başlayayım. yediğinden fazlasını attığın sürece sorun yok. Dün dediğin gibi çok eğlenceli, yani bizim için eğlenceli değildi. Biz tribündeydik ya da Fenerbahçeli ekran başındakiler için hiç eğlencesi yoktu maçın. Ama bir futbol sever olarak maçı izlediğin zaman çok keyifli tabii. Yani devamlı gol oluyor. Hep aksiyon var. İşte penaltılar var, onlar var, fauller var.
Bir kere maçtan ayrılamıyorsun kardeşim. Maçta şu da olur, bu da olur.
Tabii. Şu da var. Ben şöyle de bakarım. Mesela ben maçta da ona bak. Şimdi bir kulübede Jorge Jesus gibi çok büyük bir kariyer hoca var. Bir kulübede Pirlo gibi futbolculuk kariyeri çok kişiye nasip olmayacak. Çok büyük futbolcuydu. Ve işte Juventus'un bir önceki çalıştığı takım Juventus'un hocası var. Yani kulübelerde bile bir kalite var. Bir şey vaat ediyor sana kulübeler. Tabii Karagümrük takımını tebrik etmek gerekiyor. Yani iki bir öne geçtiler, oyunu çirkinleştirmediler. Son dakikalara girdi dört dört yine çirkinle oynamaya çalıştılar ki Pirlo da bunu söyledi. Biz oynamaya çalışacağız. Evet, ilk kez dedi kariyerimde <laughs> dört gol atıp bir maç kaybediyorum ama rakip daha iyiydi, kaybettik dedi. Çok kaliteli bir maçtı. Bence Türk Futbol Ligi'nin temposunun çok üstünde bir maçtı. Biz izlerken yorulduk hakikaten. Ha, sonunda Fener, biz sevindik Fenerbahçe olarak. Çok da mutlu olduk. beşinci golden sonra gerçekten böyle uzun zamandır olmadığımız kadar sarmaş dolaş olundu tribünde de. Güzel bir futbol akşamıydı İstanbul ve Türkiye için.
Jesus neden farklı? Ya da farklıysa neden farklı?
Bir defa hep kendisine de söyledi. Yani ben kazanmak için oynarım futbolu ve her şeyi yaparım diyor kazanmak için. Dün de yaptı işte, maçın sonunda gitti. üç santrfor oynadı Fenerbahçe sonunda. Yani Serdar'la Batshuayi da attı içeriye ve sonuç aldı. Ha ne olabilirdi? Belki Fenerbahçe önde yakalanıp bir gol yiyip beş dört, çünkü dört tane yemişsin, beşinciyi de yiyebilirdin ki kızmazdım.
Kızar mıydın? Neden?
Dün kimse kızmaz. Neden biliyor musun? Çünkü futbolun sürprizleri olduğunu biliyoruz. Yani o demezdim asla.
Ya da şöyle, hoca bizi yaktı ya bu maçta der miydin?
Dün maçta kaybetseydik kurban belliydi. Altay Bayındır olacak. Taraftarın bir bölümü ve basının bir bölümü onu kurban ilan etmişti aslında. Hazırlardı. dört dört bitseydi dün dar ağacı hazırdı. Sonra da Batshuayi dar ağacını tek bir tekmeyle yıktı Altay'ı astırmadan üstüne. Ee, ben hocaya şöyle kızmayız. Hoca e, yıllardır isteneni veriyor Fenerbahçe taraftarına. Alın işte hücum futbolu, hücum futbolu. Sürekli arayan, kovalayan, basan. Evet bazen boşluklara bırakan. Bu kadar basmanın zaten arada olacak defoları ki dün Pirlo buna çok iyi çalışmış. Demek ki hoca olarak da Pirlo da bence hoca olarak kendini geliştiriyor. O Fenerbahçe'nin arka tarafına çok ciddi, yani offside'ı bozan işler yaptı. Presten çok rahat çıktılar. Mesela Fenerbahçe'nin ölümcül presini kırabildi. İyi bir takım Karagümrük. E, toparlanmış, ben ligin başlarına böyle düşme adayı gibi diyordum ama dünkü görüntüsü de bambaşka. Yani lige zevk verir bir defa Karagümrük takımı. Jesus'un getirdiği en büyük fark bu. Biz dört dört oldu maç. Bazı insanlar çıkıyordu ama çok eskiden olsa dört dörtte stadın yarısı boşalırdı. dört çünkü yedik dört üç öndeyiz. dört dört deyince bir isyanla çıkardı herkes stat'tan. Dün herkes bekledi. Yani çünkü şunu bekledik. Kazanacağız. Hepimiz dokuz dakikayı gösterdi hakem. Açtık, bastık kronometrelere. beşte falan oldu galiba gol. dört küsür. beşe doğru. Belki süre olsa belki beş beş olurdu, altı beş olurdu. Yani Fenerbahçe artık şunu vaat ediyor izleyenlere. Jesus bunu vaat ediyor. Bizim maçımız doksan dakika düdüğü çalmadan bitmeyecek. Oynayacağız.
Oyunculara da, oyunculara da bunu söylüyor.
Tabii.
Ya dün mesela sarılma olayı var. Aslında takımdaşlık adına güzel. Onlar da Altay'ı morallendirmek için yaptılar. Yani Atilla, Gustavo ve İsmail. İsmail bayağı depar atarak geldi. Ee, Jesus da kızdı.
Jesus da depar atıyor.
O da depar attı o tarafa.
Jesus da depar atıyor.
Çünkü şuna kızıyor. Hatta şöyle bir şey yaptı. Daha dört üç.
Daha bitmedi diyor.
Daha bayağı bir süre var. Zaten üç tane yemişiz odak. E ne oldu? dört dört oldu. Şimdi o içinden şunu diyor. <laughs> Hani iyi alt ettiniz, gittiniz, sarıldınız. E şimdi ne yapacaksın? dört dört. Ee, orada Batshuayi gerçekten bütün takımın bir teşekkür etmesi gerekiyor. Tabii ki uzun o Atilla attı topu. Ee, ama Batshuayi gerçekten hani niye Belçika milli takımının santrforu olduğunu gösteren bir vuruş yaptı.
Gösterdi. Kaç gol atar Fenerbahçe?
Geçen hafta da konuştuk bunu.
otuz sekizinci hafta bittiğinde ne diyorsun?
Ben yüzü bulacağına ve geçeceğini düşünüyorum. Ya doksanı kesin bulur. Şu olursa bilmem. Bir tek bir parantez açacağım. Geçen seneki Trabzonspor'un ki ben olacağına inanmıyorum. Erken bir şampiyonluk olursa ne bileyim ligin bitmesi yedi sekiz hafta kala sonrasında bilmem ne olur. Çünkü yani orada artık takımlar bırakabiliyor bazen.
O zaman daha da çok atabilir yani.
Hayır atabilir bak ama bizim Nisan şampiyonluğunu hatırlayalım. Takım çok gol atıyordu. Ersun Yanal'la biz şampiyonluğu ilan ettik sonra düştü sayılar.
Ha, oyuncular zor, sakatlığı, osu busu düşünebilir.
E yani düşünebilir.
Transferi
Olur demiyorum. Ama bu olmazsa ki ben sana katılıyorum. Olacağını düşünmüyorum Jesus'la beraber. Ben yüzleri bulacağını düşünüyorum. Belki geçeceğiz.
e çünkü çok yüksek ortalama.
E şöyle düşünelim. sekiz maç yirmi beş gol ama iki maç hiç gol atamadın.
Ama ligin de en çok gol yiyen takımlarından biri. Yani yukarıdaki e, yukarıda tamam.
Yok. Trabzon var on bir.
O da on. Yani yukarıda mesela Galatasaray beş yemiş.
Beşiktaş. E Galatasaray, ya Galatasaray beş yemişse dokuz atmış ama yani. Şimdi gidelim bir tane çevirelim sokaktan bir Galatasaray taraftarı. Mutlu musun diyelim. Ya da maça para verip gider misin yani? Bu maça evet ya gönül rahatlığıyla ben bir para vereyim de şu Galatasaray'ı bir izleyeyim der misin diye soralım. Ben e, olumlu cevap çok yani yüzde elli elli çıkar.
Bence de böyle bir farkla. O fark yarar.
Fenerbahçe'de doksan dokuza bir falan çıkar. Bir tanesi diklik olsun diye gitmem der yani. Yoksa mümkün değil çünkü bunu izlemeye herkes gider. Bu keyfi almaya dün oraya giden herkes bence verdiği para helal olsun demiştir.
Beşiktaş maçında ne oldu peki? A Y K maçında bildiğimiz Fenerbahçe vardı. E, bu maçta öyle. Muhtemelen deplasmandaki bu hafta maçta da yani tahmin etmiyorum ki bunun çok altında olsun. Olabilir. Deplasman maçıdır. Ondan sonra içeride Başakşehir maçı var. Bence güzel maç olacak.
Çok güzel maç.
Çok zor, çok zor maç.
Çok farklı iki oynayan takım. Çok ligin iki şey renkli takımı.
Evet, bakalım ne olacak. Ama şey yani keyifli bir karşılaşma. Beşiktaş maçında ne oldu sence?
Şu oldu, bir defa hep söylüyorum, ben milli takım aralarının olumsuz etkilediğini düşünen taraftayım. Yani tempo olarak e, ki geçen hafta söylediğimize geldi demiştim. Avrupa maçıyla Fenerbahçe biraz kımıldar. Karagümrük maçıyla beraber eski temposuna çıkar ki dün tempo olarak çıktı oraya aslında. Yani gol yemesini ayırıyorum. Ee, Beşiktaş maçında bence milli takım arasından gelinmişliğin bir etkisi var. Artı tabii ki sonuçta şampiyonluk yolundaki rakibin e, Jesus bütün rakiplerine saygı duyduğu gibi onlara da duyuyor ve bir, bir takım önlemler almıştı Beşiktaş'a durdurabilmek için. Yani onların da etkili silahlarını yavaşlatabilmek için ben onun etkisi olduğunu da düşünüyorum. Ama zaten her maçı böyle oynayamazsınız. Yani bunu ne adele dayanır, kuralları dayanır. Arada olacak onlar.
Olacak tabii.
Önemli olan Lig uzun. Lig otuz sekiz maç. otuz sekizin otuzunda bile bunu oynasan sekiz tane de kusurun olacak arayacağım. Konya'da da mesela iyi bir Fenerbahçe yoktu. Ama erken on kişi kalana kadar da yoktu. Yoktu yani. Olabilecek bunlar. Önemli olan çoğunluk. Yüzdesel olarak ne tarafı daha iyi yapıyorsun? Fenerbahçe bu tarafı tempolu, pres yapan, arayan, şut atan, arada tabii ki de yiyen ve pozisyon veren oyunu oynamaya devam edecek. Görüntü o.
Peki. Murat Aşık, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.